Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar daha önce Ctürkmen sistemini size tanıtmıştım. Ve ücretsiz olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Maalesef bu son yapılan güncelleme ile beraber artık sistem yatırımlı bir hale dönüştü arkadaşlar. Hatta şöyle size bir şey göstereyim. Dün çekim yaptım arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. 208 TL'ye ulaştım. Minimum çekim limiti bunda 200 TL idi. 208.56 TL'ye ulaştım. Ve çekim talebinde bulundum arkadaşlar. Ziraat Bankası hesabıma. Bakın arkadaşlar. Evet. Durum ne diyor? Durum iptal edildi diyor arkadaşlar. Neden olarak da rank ücreti yatırılmadığından iptal edilmiştir diyor. Ödeme yaptıysanız eğer dekontu Telegram'dan gönderiniz diyor. Yani arkadaşlar çekim için bizden yatırım istiyor bu sistem. Biz buradan bunu anlamaktayız. Rank dediği şey, hemen oraya da geleyim. Bakın. Burada rank 1'e geleyim. Bakın arkadaşlar. Açıklama kısmında ne diyor? Bu rank sayesinde yaptığınız görevlerden görev miktarı artı 1 TL bonus kazanırsınız diyor arkadaşlar. Yani görev miktarı 3 TL ise bir görev tamamladığınızda ekstradan 1 TL daha kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani totalde 4 TL kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Burada bunu anlatmakta. Para çekim taleplerinde ise çekim tutarınızdan %55 kesinti yapılarak hesabınıza bakiye yatırılır diyor. Ayrıca rank 30 gün geçerlidir diyor. Sonrasında tekrar rank satın almanız gerekmektedir diyor arkadaşlar. Yani 30 gün boyunca bu rank sayesinde her bir görevden 4 TL kazanıyoruz arkadaşlar. Ve bu 30 gün boyunca devam ediyor arkadaşlar. 30 günün sonunda ise tekrardan satın almamız gerekiyormuş.
Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şu ana kadar kazandığımız miktarları 200 TL'yi geçtiği takdirde çekebiliyoruz. Fakat ne yapmamız gerekiyor? En az 100 TL yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. 100 TL yatırım yaparız. Rankı satın alırız. Ve içeride olan bakiyemizi çekeriz arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Dedim bir bilgilendirme videosu çekeyim arkadaşlar. Umarım açık ve net olmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.